Nefes darlığı ve 13. Baş dönmesi ve 13. Aniden bayılma ve 13. 2 dakikada sağlık serimizden hepinize merhaba. Bugün sizlere kansızlık yani anemiyi 2 dakikada anlatmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Anemi, kanımızdaki kırmızı kan hücrelerinin yetersizliği nedeniyle oluşan bir sağlık durumudur. Kırmızı kan hücreleri vücudumuzdaki oksijeni taşıyan hücrelerdir ve bunu yapmak için ise hemoglobine ihtiyaç duyarlar. Az önce gösterdiğimiz 13 rakamı neredeyse hepimizin sağlıklı bir hayat yaşamak için sahip olması gereken asgari hemoglobin miktarıdır. Kadınlarda ise bu rakam 12'dir. Anemi, kanın hücrelere ihtiyaç duyduğu oksijeni taşıyamamasına sebep olur ve bu da yorgunluk, nefes darlığı, baş dönmesi gibi belirtilere yol açabilir. Ayrıca yeterince oksijen alamayan her hücre uzun vadede zarar göreceği için kalbin zayıflamasından yüzdeki kırışıklıklara kadar her durumda kansızlığın olumsuz bir etkisi vardır. Aneminin birçok nedeni vardır. Bunlardan bazıları demir eksikliği, vitamin eksikliği, kemik iliği hastalıkları, kan kaybı ve kronik hastalıklardır. Özellikle menopoz öncesi kadınlarda aylık meydana gelen kanamaların kansızlığa etkisi vardır. Bu da kansızlığın kadınlarda daha çok rastlanmasının en önemli sebeplerindendir. Anemi teşhisi kan sayımı yapılarak konur. Düzenli kan sayımı yaptırmak hem kansızlığa karşı önlem almak hem de tedaviyi takip etmek için oldukça önemlidir. Tedavi anemiye neden olan duruma bağlıdır. Örneğin demir eksikliği anemisi demir takviyesiyle tedavi edilebilirken bazı durumlarda kan nakli bile gerekebilir. Günlük demir ve B vitamini ihtiyacımızı yeterince gidermek anemiye karşı bizi çok daha dirençli yapar. Anemi vücudumuz için önemli bir sağlık sorunudur ve tedavi edilmesi gerekir. Anemi belirtileri görürseniz lütfen doktorunuza danışınız. Kansızlık konusunu kısaca 2 dakikada anlattık. Kansızlıkla ilgili daha fazla bilgi almak ve kendi ihtiyaçlarınıza en uygun yöntemleri öğrenmek için bizi Facebook, Instagram ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.